Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugünkü konumuz ne? Opel Astra K aracımızın triger zinciri sesini duyalım. Ee, buradan Pendik'ten Ramazan abimiz, e, kendisine çok teşekkür ederiz. Birçoğu yerden tavsiye almış. Müşterilerimiz tavsiye etmiş. YouTube kanalında videomuzu izlemiş. Ustam benim aracımı da çeker misin? Bu araç benim için çok değerli dedi. Ee, ben de sordum abicim neden? Buradan e, oğlunu anıyoruz. Allah rahmet eylesin. İsmi Mertcan. Allah günahlarını affetsin arkadaşlar. Çünkü bu bir e, emanet olduğu için ustacığım bu arabamı yap bineceğim ben dedi. E, biz de Ramazan abiye başı sağ olsun dedik. Allah mekanı cennet etsin, günahlarını affetsin. Buradan oğluna bir Fatiha okumayı unutmayın arkadaşlar. Evet, işimize gelelim burada. Ramazan abiye çok teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, aracımız burada. Astra K aracımız burada. Bu aracımızın neyini yapacağız? Zincir değişimi. Bu zincir ortadaki kurma dişlisi bozulmuş arkadaşlar. Büyük ihtimal ya paleti de kırdı. Paleti de kırmış olabilir de. Onu bir sökeceğiz, bakacağız. Sökmeden motorumuzun halini görüyorsunuz. Şimdi bir marşa basalım, sesini duyalım. Yani korkmanıza gerek yok yani. Belli bir kilometrelerde bunu bakmanız lazım. Evet arkadaşlar, aracın kilometresi yüz otuz beş binde. Yani yüz elli binde değişiyor, yüz otuz beş binde. Yani bakımla alakalı arkadaşlar. Bununla ilgili de aracımıza on bir parça zincir seti değişeceğiz. Aracımızı sökeceğiz arkadaşlar. Bas. Evet. Bas. Evet, bir de aracımızı bakın, duyuyorsunuz arkadaşlar. Araba neredeyse zincir kopacakmış gibi. Motor tekliyor arkadaşlar. Hafif gaz ver. Verme, bırak. İstop et. Bir de alttan bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aşağıdan marşına basıyoruz. Bas. Alttan gelen ses arkadaşlar. Arabamız tekliyor orijinal şeklinde. Hafif gaz ver. Ha.
Evet, tamam dur. Evet arkadaşlar, sesi duyduk. Bir daha üstten başlayalım. Bas. Evet arkadaşlar, aracımızı sökeceğiz. Hafif gaz ver. Evet tamam, bırak. İstop et. Mafsalı sök Onur. Evet arkadaşlar, aracımızı görüyorsunuz. Kaputu sökmeden aşağıdan Astra K e, sökeceğiz buraları. Bir bakalım, zincir değişimimizi yapacağız. Motoru aşağı alacağız. Motoru yap sıcakken boşaltacağız. Aracımızın şanzıman yağı da değişecek arkadaşlar. Komple ağır bakım yapacağız. Merakla bakalım neler çıkacak karşımıza. Ya Allah Bismillah diye başlayalım arkadaşlar. Bir de e, bir tane kardeşimiz demiş ki ya ezan sesini dinlemek zorunda mıyım? İşte arkada bir sohbet dinleniyor. Bunları dinlemek zorundayım. Kardeşim biz böyleyiz. Bizi istemiyorsan kanalımızdan git. Yani biz elimizden geldiği kadar insanlara bir şey gösteriyoruz ya. Evet. Ya Allah Bismillah deyip başlıyoruz arkadaşlar. Bir sökelim, bir bakalım. on bir parça değişecek. Söktüğümüzde motoru görelim. Bir buralar sökeceğiz, bir detaylı göster. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugünkü konumuz ne? Opel Astra K aracımızın triger zinciri sesini duyalım. Ee, buradan Pendik'ten Ramazan abimiz, e, kendisine çok teşekkür ederiz. Birçoğu yerden tavsiye almış. Müşterilerimiz tavsiye etmiş. YouTube kanalında videomuzu izlemiş. Ustam benim aracımı da çeker misin? Bu araç benim için çok değerli dedi. Ee, ben de sordum abicim neden? Buradan e, oğlunu anıyoruz. Allah rahmet eylesin. İsmi Mertcan. Allah günahlarını affetsin arkadaşlar. Çünkü bu bir e, emanet olduğu için ustacığım bu arabamı yap bineceğim ben dedi. E, biz de Ramazan abiye başı sağ olsun dedik. Allah mekanı cennet etsin, günahlarını affetsin. Buradan oğluna bir Fatiha okumayı unutmayın arkadaşlar. Evet, işimize gelelim burada. Ramazan abiye çok teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, aracımız burada. Astra K aracımız burada. Bu aracımızın neyini yapacağız? Zincir değişimi. Bu zincir ortadaki kurma dişlisi bozulmuş arkadaşlar. Büyük ihtimal ya paleti de kırdı. Paleti de kırmış olabilir de. Onu bir sökeceğiz, bakacağız. Sökmeden motorumuzun halini görüyorsunuz. Şimdi bir marşa basalım, sesini duyalım. Yani korkmanıza gerek yok yani. Belli bir kilometrelerde bunu bakmanız lazım. Evet arkadaşlar, aracın kilometresi yüz otuz beş binde. Yani yüz elli binde değişiyor, yüz otuz beş binde. Yani bakımla alakalı arkadaşlar. Bununla ilgili de aracımızda on bir parça zincir seti değişeceğiz. Aracımızı sökeceğiz arkadaşlar. Bas. Evet.
Bas. Evet, bir de aracımızı bakın duyuyorsunuz arkadaşlar. Araba neredeyse zincir kopacakmış gibi. Motor tekliyor arkadaşlar. Hafif gaz ver. Verme, bırak. İstop et. Bir de alttan bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aşağıdan marşına basıyoruz. Bas. Alttan gelen ses arkadaşlar. Arabamız tekliyor orijinal şeklinde. Hafif gaz ver. Ha. Evet tamam dur. Evet arkadaşlar, sesi duyduk. Bir daha üstten başlayalım. Bas. Evet arkadaşlar, aracımızı sökeceğiz. Hafif gaz ver. Evet tamam bırak. İstop et. Mafsalı sök Onur. Evet arkadaşlar, aracımızı görüyorsunuz. Kaputu sökmeden aşağıdan Astra K e, sökeceğiz buraları. Bir bakalım, zincir değişimimizi yapacağız. Motoru aşağı alacağız. Motoru yap sıcakken boşaltacağız. Aracımızın şanzıman yağı da değişecek arkadaşlar. Komple ağır bakım yapacağız. Merakla bakalım neler çıkacak karşımıza. Ya Allah Bismillah diye başlayalım arkadaşlar. Bir de e, bir tane kardeşimiz demiş ki ya ezan sesini dinlemek zorunda mıyım? İşte arkada bir sohbet dinleniyor. Bunları dinlemek zorundayım. Kardeşim biz böyleyiz. Bizi istemiyorsan kanalımızdan git. Yani biz elimizden geldiği kadar insanlara bir şey gösteriyoruz ya. Evet. Ya Allah Bismillah deyip başlıyoruz arkadaşlar. Bir sökelim, bir bakalım. on bir parça değişecek. Söktüğümüzde motoru görelim. Bir buralar sökeceğiz. Bir detaylı göstereceğiz. Evet arkadaşlar, Pendik'ten gelen aracımızı söktük. Motoru aşağı aldık. Opel Astra K aracımız. Evet, söküm işlemlerine başlayacağız arkadaşlar. Aracı sökmeden önce sağını solunu kontrol edip güzelce bakıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güzelce sökeceğiz bunu. Enjektör kısmını alacağız. İlk video sesini de gördünüz.
Aracımız burada arkadaşlar. Evet, Astra K'mız burada. Motor yerlerini söktük. Tesisatını gördüğü şekilde orijinal şeklinde aldık arkadaşlar. Yarın da Insignia sökeceğiz. Insignia aracımızı sökeceğiz. Bir sökelim. Yavaş yavaş manifolduna bir bakalım. Arka zincir kısmına bakalım. Buradan marştan sökeceğiz. Komple buraya alacağız. Bakalım, bu da bir koleksiyonumuza geçecek arkadaşlar. bir altı yüz otuz altı beygir aracımız. Ya Allah, Bismillah. Evet arkadaşlar, aracımızı söktük. Aracımızın şimdi sökmeden zincirini göstereyim size. Bakın arkadaşlar, şu dişin şurayı biraz zoomlayayım böyle. Heh, daha iyi görünüyor. Bakın dişi yemiş arkadaşlar. Bunun içini size açıp göstereceğim. Aşınma yerini göstereceğim. Zincirdeki boşluğu. Senteyi biliyorsunuz zaten. Diğer şeyde de gösterdim. Şimdi bunun temizliğini kartel yağ pompası yağ vermiş arkadaşlar, bakın. Mutlaka bu yağ pompasını yağ verirken bunların içini temizleyin. Çünkü yağ pompasının içinde vakum var. Vakumla beraber at temizliği yapacağız komple. Bakın buralar şu an pislik içinde. Şimdi yağ pompamızı sökeceğiz. Söktüğümüz parçaları tekerle netlik şekilde göstereceğim. Bakın böyle. Temizliğini yapacağız. Tabii şöyle sökmeden önce bir kirini akıtalım arkadaşlar. Bakın bu arabanın biraz yağ bakımı geçmiş. Şöyle tertemiz yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra yağlarımızı görüyorsunuz çıkan yerleri. Bakın böyle komple temizliyoruz. Bakın şuradan da detaylı göstereceğim size. Zaten paleti vurmuş buraya. Buradan bu şekilde bu şekilde vurduğu için de şurada tam bakın görün. Tam aşağı doğru gösteriyor. Onun için de açacağım sizlere. Bir sökelim. Çıkan malzemeleri dizelim. Neler değiştiriyoruz bir bakalım. Hangi malzeme, hangi malzemeyi nerede kullanıyoruz? Pompanınkini de sökeceğiz arkadaşlar. Ya Allah, bismillah. Evet arkadaşlar, pompanın şeyini de buradan çektirmeyle iki ayaklı çektirme dişlisi. Bunu değiştiriyoruz yani bazılarında değiştiriyoruz ama bu arabada aşınma gördük ve on bir parçayı değiştiriyoruz. Buradaki esantrik. Şimdi buraya ben söktüm. Şimdi burada sizlere göstereceğim hangi parçalar değişiyor. Değişmesi gerekenler hangisidir. Ona göre bakacağız. Bu mazot pompası. Yani buradaki mazot pompasının dişlisi. Şimdi bunu sökeceğim ben. Bir bakalım nasıl çıkacak. Getir sık yavaş yavaş. Sık.
Evet, gördüğünüz şeklinde pompamızın dişlisi attı. Burayı yıkayacağız. Evet arkadaşlar, aparatta çıkarttık pompamızın dişlisi. Şimdi buralar temizleyeceğiz. Şimdi değişecek parça. Şu an şöyle temizliyoruz arkadaşlar. Aracımızın plakası burada. Buradan Ramazan abiye selamlar. Tabi gelen giden oluyor. Sakin kafayla temizleyip takacağız arkadaşlar. Yağ pompasını sök Onur. Evet arkadaşlar, söktük aracımızı komple. Değişecek parçalar burada. Üç eksantrik dişimiz değişecek. Burada. Kuruma dişimiz değişecek. Yağ pompa zincir ve paleti değişecek burada. Yağ pompasının zinciri. Değişecek parçalarımıza yeni parçalarımız burada. Pompası, pompa dişi, ondan sonra kurma dişi, yağ pompa zinciri ve paleti. Hadi bunları üstüne montaj yapalım. Orijinal ürün kullanıyoruz arkadaşlar. on bir parça var bunun içinde. Şimdi bunun temizliğini yapacağım. Güzelce oturtacağız arkadaşlar. Yerine takalım, bir bakalım montajı da nasıl oluyor. Zaten çoğu montajı da gösterdim sizlere. Biliyorsunuz. Buradaki dişimiz bozulmuş arkadaşlar. Şimdi bunun içinde birazdan dağıtacağım. Bakın buradaki farkı görün. Bakın. Bak şuradan gösteriyorum. Bakın gördünüz. Onur gel oynat bakalım bunu. Evet arkadaşlar bakın oyna, oynat dişi. Evet, buradaki dişli ses yapıyordu sabah çalıştırdığımızda arabada. Evet bakın görün. Onun için dağıtacağız sonra. Bak şuradaki yeri görüyor musun? Vurmuş buraya bak zinciri. Gördün mü? Bak gördün mü? Tamam arkadaşlar, bunu bir toparlayalım zaman kaybetmeden. Ertesi günde Insignia'yı sökeceğiz. Insignia geliyor Anadolu tarafından. Onu da videosunu yapacağız arkadaşlar. Burada takıyoruz gördüğünüz şeklinde. Evet arkadaşlar, temizliğini yaptık. Şimdi zincir yağ pompamız geldi. Orijinal G M. G M marka taktık arkadaşlar burada. G M. Burada e, yağ pompamızı görüyorsunuz. Yağ pompamızın burada diyaframı var. Diyaframın bunun içi yağ olduğu an bunu değiştiriyoruz. Bunda vakumda veya fren vakumu, turbo vakumu bunun içindedir arkadaşlar. Yani bir tarafı yağ pompası, bir tarafı fren vakumu. Yani ikisi göre aynı görev, ayrı bir görev yapıyor. Yani biri yağ basıyor, biri de vakum. Fren vakumu, Westinghouse oradan bunu gönderiyor. E, turbo Escape'ine bunu gönderiyor arkadaşlar. Bu şekilde pompamızı yerine takalım. Yerin temizliğini de yaptık.
Temizliğini yaptık. Yağ pompamız burada. Temizliği de gösterelim arkadaşlar. Güzelce her tarafını temizledik. Şimdi zincirlerini takacağız. Zincirlerini montaj edeceğiz. Altını güzelce temizledik arkadaşlar. Bakın tertemiz, iyice yıkadık.
Şeyli yok değil mi? Bu kademeli o olanlar.
Buraları iyice temizlemeniz lazım çünkü bu şekilde komple yağ pompasının kanallarını iyice hava tuttuk.
Metal için değil mi o? Tamam.
Bir daha bu deliklerin yerlerini temizledik arkadaşlar. Balta spreyle. Onu ver bana bir tane balta sprey ver. Şöyle şurada kalmış herhalde, bir dakika. Şöyle ha böyle atalım bunları. Şu aralara iyice bakın arkadaşlar. Yağ geçiyor burada, yağ kanalları. Onur bir daha sil burayı. Onur kardeşim motor topluyor, güzel kardeşim. Onur usta olacak. Onur Türkiye'nin bir numaralı Opel ustası olacak. Evet, koluna yağ gelmesin kardeşim oradan. Bak bu an yağ gelene kadar yağ pompamız yeni olduğu için bak böyle çekiyor, bak gördün mü? Bak buradan çekti, koluna akacak şimdi bak. Şimdi biz kanaldan çekiyor böyle, bak gördün mü? Böyle devir daim yapacaksın eski yağ bak. Böyle çekip buradan devir daim yaptırıyoruz arkadaşlar eski yağ. Bakın görün, yağ eski kötü yağ gelmeye başladı. Şimdi buradaki kötü yağ akıttık. İlk çalışmamızda zarar vermesin diye ana kol yataklara. Bakın görüyorsunuz. Elimle bu kadar bar basınçla geliyor. Şöyle göstereyim. Evet, eski yağımızı akıttık bayağı. Tamam, bırak aksın yere. Yağ tavasının içine aksın. Evet arkadaşlar, yağımızın pompayla çektirdik. Bu şekilde. Aracımızın üst tarafını taktık. Komple temizliğini yaptık arkadaşlar. Kurma dişisi. Şimdi yağ pompa dişisini takacağız. Burayı. Yağ pompamızı taktık. Tork değerlerinde sıktık. Burayı da tork değerlerinde sıktık. Pompamızı sıkacağız. Burayı sıkacağız. Toparlamaya devam ediyoruz arkadaşlar. bir altı yüz otuz altı zincir değişimi. Evet arkadaşlar, üst kapağını takıyoruz. Son kez size gösterim dedim. Burada görüyorsunuz zincirimizi taktık. Komple sentemizi biliyorsunuz. Aracımızı komple temizliğini yaptık. Burada yağ pompasının zincirini de taktık. Yağ pompamız da değişti arkadaşlar. Burada iç temizliğini, burada aparat da burada.
Evet arkadaşlar, temizliği yaptıktan sonra pompanın dişlisini ayağını güzelce sıktık. Burayı da sıktık. Bunlar da tamam. Güzelce toparlıyoruz arkadaşlar. Bu videoyu izliyorsan mutlaka abone ol. Abone olmayı ve takip etmeyi, bildirimi açmayı unutma arkadaşım. Bunlar sizin için. Arada bir böyle iş zamanında vaktimizi ayırıyoruz. on dakika, yirmi dakika. Bu işler videoda da on dakikada bitmiyor arkadaşlar. Toplam üç gün sürüyor bu. Ona göre dikkat edelim arkadaşlar. Üst kapağımızı temizledik. Sıvı contamızı bunu kullanıyoruz arkadaşlar. Güzelce çekeceğiz. Güzelce kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, aracımızı toparladık. Şimdi çevresini toparladım. Arabanın üstüne atacağız arkadaşlar. Opel Astra K aracımız bir altı yüz otuz altı beygir. Aracımıza yağ pompasını da değiştirdik. Yağ pompası vakum sistemi yaptığı için, vakumu bozulduğu için vakuma e, boruları, şu vakum borularını göstereceğim. İki laf söylemek istiyorum. Değerli takipçilerim, hepinizden Allah razı olsun. Benim amacım insanlara bir şeyler göstermek, ticaret yapmak, para kazanmak, kendimi tanıtmak. Yani burada birkaç kişi dengesizler var. Dinimizden dalga geçen birkaç tane arkadaş var. İşte ben arkadaki vaazı dinlemek zorunda mıyım? İşte ezan sesine laf edenler var. Bunları artık hepsini onaylayacağım arkadaşlar. Biz işimizi yapıyoruz. Biz ekmeğimizin derdindeyiz. Kimse memnun olmuyorsa umurumuzda değil. İşimizi yaparız biz arkadaşlar. Yani dedim mi ben bu şekilde işimi yaparım, koyarım videomu, devam ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Bir bakalım nelerini toparladık. Aracın üstüne atacağım. Hepinizden Allah razı olsun. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar dedim ya, vakum sisteminde, vakum sistemini komple burada yağ var arkadaşlar. Burada buradan böyle geliyor, yağ pompasına gidiyor. Buradan flaşım bitti, Onur şey getir, şarj bitiyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde yağ pompamızı göstereyim. Buradan yağ pompamız vakum bozulduğu an içinden yağ basıyor arkadaşlar. Bakın burada turbo valfimiz. Turbo valfinden buradan geliyor. Egeremize geliyor. Buradan Egere'nin vakumunu yapıyor. Zaten buraya da biraz yağlar vermiş. Buradan ne yapıyor? Bu yukarıdaki boru da turbonun veskeybine gidiyor bu şekilde. Gösterdiğim şekilde turbonun veskeybine gidiyor. Biz bu aracı toparladık arkadaşlar. E, zincirini değiştirdik. Gösterdim yeterince bildiğim kadarıyla. Buradan Ramazan abiye çok teşekkür ederim. Ta Pendik'ten gelmiş, bizi kaç aydır takip ediyor. Baktı, araştırdı. İnşallah yüzümüzü kara çıkartmayız. E, tertemiz aracını veririz. Burada kendisine selam ediyorum Ramazan abi.
Buradan e, oğlunu da analım Mertcan'ı. Allah rahmet eylesin. Ona da bir El Fatiha okumayı unutmayın arkadaşlar. Bir kaza sonucunda rahmetli oldu arkadaşlar. Burada onun arabası olduğu için daha böyle özenerek yaptık. Bir sıkıntı çıkmasın diye. Dualarınızı eksik etme, etmeyin arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. Aracımızı toparladık Astra K. Şimdi üstüne atacağız, marşını atacağız, bakacağız. Burada neler var? E, motoru söktük. Çekin Onur, getirin motoru. Evet arkadaşlar, burada gördüğün şekilde buraları böyle radyatör üzerinde kalıyor. Zaten daha evvelden de bir kazası vardı. Buralarda gösterelim. Şimdi motoru atacağız arkadaşlar. İnterkolun olduğu yeri yağlı. E, beşliği görüyorsunuz. Astra K'nın beşlik konumu böyle arkadaşlar. Burada klima gazı var. Şu contayı al Onur. Yani bu şekilde aracımızı orijinal şekilde toplayıp veriyoruz arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar titiz olmaya çalışıyoruz. Motorumuz da burada. Yeni elemanımız İzzet. Koçum benim be. Duva duva suma güreşçisi. Adam adam. İzzet ne yapıyorsun ya? Yardıma geldi koçum benim. Evet arkadaşlar, bu şekilde motoru alttan doğru atıyoruz. Bu şekilde. Bakın arkadaşlar, aracımızı böyle toparlıyoruz. İndir oğlum yavaş yavaş. Şivan şivan indir. Evet, kapatmak zorundayım arkadaşlar. Çünkü motoru yerine oturtacağız. Yarın da tesisatını toparlayacağız. O tesisatı toplandığı yeri de sizlere göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracımızı toparladık. Opel Astra K zincirimiz bitti. Motor temizliğini yaptık güzelce. Ee, zincirlerini gördünüz arkadaşlar. Yağ pompası değişti. Aradaki kurma dişimizi değiştirdik. on bir parça zincir setini değiştirdik arkadaşlar. Burada bas marşa. Evet, ilk baştaki videoya bakın. Şu anki isabet. Bas. Arkadaşlar, buradan sizlere önemli konuda bir şey söylemek istiyorum. İsobet. Arkadaşlar, motor iç temizliği yaparken arabanın içine kesinlikle mazot koyup çalıştırmayın. Bu dizel araçlarda e, eğer dişi bozuk değilse de bozukluğu hemen ortaya çıkar. O yüzden onu kesinlikle yapmayın. Aracımızı bitirdik. Burada Ramazan abi e, işlem sırasında bütün her şeyi takip ederek WhatsApp yolundan montaj halinde gönderdik. Burada bize e, bulan abimiz Yılmaz abimiz burada. Bir son kez daha marşına basalım. Yılmaz abi de duysun. Bas.
Gaz ver. Ver. Evet arkadaşlar, istop et. Bas. Evet arkadaşlar, motor yağımızı koyduk. Şimdi buradan bir daha istop et. Bas. Evet, istop et Onur. Evet arkadaşlar, orijinal şeklinde toparladık. E, motorunu koyduk yerine. Şimdi rotayını, klima gazını bastıracağız. Bir aracın daha sonuna geldik. E, bu videoyu izliyorsan mutlaka abone ol, beğen. Şimdi aracın e, yakın arkadaşı Yılmaz abimiz burada. Yılmaz abicim hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk Hüseyin abi. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Nasılsınız?
İyiyim abi. Yapım işlemlerinde neler gördün abi?
Abicim bu araba ilk geldi. Ben size önce çok teşekkür ederim. Allah razı olsun diyorum. Bu araba ilk geldiğinde böyle şey gibi çalışıyor. Su motoru gibiydi. Şimdi maşallah saat gibi çalışıyor. Ben abimizi YouTube'dan buldum. Abimiz çok değerli bir insan.
Allah razı olsun.
Abimizden Allah razı olsun diyorum. Arabayı on numara yapmış. Çok teşekkür ediyorum. Eline koluna sağlık.
Abicim bu yapım aşamasında size video yoluyla yapılan montaj esnasında gönderdik.
Her her türlü şey gönderdi.
Hoşunuza gitti mi peki bu?
Videoları gönderdi. Sıfırdan ne, ne iş yaptın her şeysini gönderdi Hüseyin abi.
Aynen şeffaf.
Aynı sanki burada çalışıyormuşum gibi, arabamın başındaymışım gibi arabamdan çok memnun kaldım. Allah razı olsun abi senden.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Ramazan abiye de selamlar.
Ramazan kardeşime selamlar. Araba on numara saat gibi Ramazan'ım. Allah kaza bela vermesin. Güle güle kullan. Hüseyin abi tekrar sana Allah razı olsun diyorum.
Sağ ol abim senden. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Diğer videomuz Insignia Eskişehir'den geldi. Onun zincir değişimini yapacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.